Kamil Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Kamil Bey, bize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz? Kamil Bey kimdir?
1987 Salihli doğumluyum. Lisans mezunuyum. 2022 yılından beri bu sektördeyiz.
Peki bize buranın kuruluş hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz? Burası nasıl kuruldu?
Şimdi ben 2022 yılının Ocak ayından beri Karşıyaka, İzmir'in Karşıyaka ilçesinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyordum, hizmet veriyordum. Burası 2023 yılı Mayıs ayından itibaren faaliyete geçmiş olan kurumsal bir gayrimenkul ofisi olarak geçiyor. İki ortağız, 15 kişilik profesyonel bir ekibimiz var.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir?
Arsa, villa, bağ, bahçe, konut, alım satım ve kiralama işlemleriyle uğraşıyoruz biz. Profesyonel bir gayrimenkul ofisiyiz. İnsanlara daha çok şöyle söyleyebiliriz, güven ve şeffaflık veriyoruz.
Biliyorsunuz ki güven çok önemli. Sizler burada güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Bu bizim referanslarımızla alakalı bir durum galiba. Çünkü yapmış olduğumuz her işlem bizim ileriye dönük olarak referans olarak bize geri dönüş yapıyor. Bugüne kadar kendimiz almayacağımız hiçbir yeri çok şükür bir başkasına tavsiye de etmedik, aldırmadık da. Galiba bu güveni tahsis eden en önemli etkenlerden bir tanesi.
Mükemmel. Peki evleri aldıktan sonra sizin işiniz o zaman bitmiş oluyor mu yoksa kendileriyle hala görüşmekte oluyor musunuz?
Şöyle biz bir müşterimizle bir defaya mahsus iş yaptığımızda biz bunu zarar olarak görüyoruz, işletme olarak, şirket olarak söyleyeyim. Çünkü ömür boyu birlikte çalışacağımız potansiyel müşteri olarak bakıyoruz. Artık müşteri de değil de daha çok dost kazandık gözüyle bakıyoruz biz insanlara. Çünkü bir ömür bütün gayrimenkullerini, bütün alım satım ve kiralama işlemlerini bize emanet ediyorlar. Bu da galiba bugüne kadar herhangi bir problemle veya aksaklıkla karşılaşmamış olmamızın vermiş olduğu bir meyve olarak görüyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.